Mirhan Nas kanalına hoş geldiniz. Bugün Mirhan Nas kanalında efsane şeyler yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar, bugün nasıl YouTube kanalı çekilir? Arkadaşlar, şimdi ilk önce hemen şu Mobizen'e giriyoruz. Şu Mobizen, bak ben yüklemişim arkadaşlar. Mobizen bu. Arkadaşlar, eğer sizinki Samsung ise Mobizen Samsung yükleyin. Normallerden ise şunu yükleyin arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar, şimdi sonra ikinci aşama arkadaşlar, YouTube şeyini buradan yapıyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz. Mesela arkadaşlar, burada bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Kanalınız arkadaşlar. Buraya kanalınıza basıyorsunuz. Zaten kanalınız var sizin herhalde. Herhalde vardır bazılarının da. Arkadaşlar, sonra yüklensin de. Neyse. Durun. Bir dakika durun. Tamam arkadaşlar. Şimdi YouTube'a giriyoruz. YouTube'a girdik mi şey yapıyoruz. Yüklensin. Arkadaşlar, mesela kanalımıza gidelim. Vardır kanalımız. Kanalımıza gidiyoruz. Şu an. 2 dakika bekletecek. 2 dakika bekletecek bu. Şu an bekleyin. Arkadaşlar, kanalımıza girdik. Mesela isminiz şurada yoksa şu ayarlara giriyorsunuz. Kanal ayarları. Arkadaşlar, adınızı Mirhan Nas yazıyorsunuz. Sonra açıklama, buraya açıklamanızı yazıyorsunuz. Şurayı da bir açayım. Zaten arkadaşlar, burasının her şeyi şeydir. Arkadaşlar, sonra profil resmini de şuradan yapıyorsunuz, Google'dan. Herhalde ben yanlış yere bastım. Evet, ben yanlış yere bastım. Arkadaşlar, şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Dur biraz geri geleyim. Evet. Arkadaşlar. Eğer sizin var ise gerek yok. Marka kaynakları. Şuraya giriyorsunuz. Arkadaşlar, bu gelişme dakika bekletebilir. Evet. Arkadaşlar, yanlış yere gitmişiz. Şimdi hemen şeye gidelim. YouTube'a coming şuradadır. Çok var burada ya. Her şey var. Şimdi şuraya basalım. Sonra ne olacak görelim.
Evet arkadaşlar. Sonra bu Türkçe değil herhalde. Heh. Şimdi Türkçe oldu. Arkadaşlar şurada varsa buradan arkadaşlar fotoğraf şeyinizi alıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar buradan giriyor, yükleniyor şu an bu. Bekliyorum. Evet. Arkadaşlar sonra buraya giriyorsunuz. Ve arkadaşlar bence Mobizen'den girelim. Belgelerden ben gireceğim. Kameradan girmeyelim. Çünkü çok saçma olur. Arkadaşlar eğer Mobizen'i yüklediyseniz bir fotoğraf çekin. Mesela arkadaşlar bir yerde. Sonra istediğin şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Videolu şey yapabilirsiniz. Onu yapabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Şimdi bu yükleniyor. Yüklen, yüklen, yüklen de yüklen. Arkadaşlar bu yükleniyor şu an ya. Bir saat sonra. Arkadaşlar dur, videoyu durdurayım da. Neyse arkadaşlar yüklenmedi bu. Arkadaşlar böyle oluyor arkadaşlar. Burası mesela yükleniyor. Sonra bir tane fotoğrafınız çıkıyor. Fotoğrafınız ama ters duruyor. Onu döndürüyorsunuz. Sonra şeyinizi yapıyorsunuz. Oldu bitti. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bitirelim. Evet arkadaşlar bitiriyoruz. Bir sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.